Tarihimizde bir dönüm noktası olan halkın kendi kendini yönetmesinin başlangıcıdır. Egemenliğe Yüce Atatürk'ün yaktığı ışıkta kavuştuk. Bugün burada Atatürk'e minnet duygularımızı sunmak, bıraktığı emanetlere sahip çıkacağımızı belirtmek üzere onun manevi huzurunda toplanmış bulunuyoruz. Kurtuluş Savaşı'nda tek bir yürek, tek bir bilek olan Türk ulusu, egemenliğinin 105. yılında da yine el ele, yürek yüreğe bir 23 Nisan'ı daha heyecanla kutlamanın gururunu yaşıyor. Tatlı bir esinti denizden, can gibi, nefes gibi, okşuyor saçlarını Anadolu'mun, güneşler gibi, sevgiyle, umut dolu. Gün 23 Nisan, yeniden doğuyor egemenliğim buram buram, çiçek çiçek, bayrak bayrak. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli üyeleri, kıymetli misafirler ve sevgili öğrenciler. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle hazırlanan çelenk sunma töreni programını arz ediyorum. Programı arz ediyorum. 1. Çelenk sunma. 2. İstiklal Marşı. 3. Kapanış. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengi. Arz ederim. Şimdi sizleri başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimiz ve gazilerimizin huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum. Arz ederim.
Bütün okullar. Rahat. Hazır ol. Bayrak. Flama. Al. Dikkat.
Burada sona ermiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ilçe programı Alparslan İlkokulu bahçesinde saat 10'da başlayacaktır. Arz ederim.